Merhaba, hepiniz yarışmamıza hoş geldiniz. Yanımızda Sünger Bob, Patrick ve Squidward var. Bunlar seyirci. Yarışmacılarımız ise Zengin, Fakir ve Noob Bebek. Bugünkü yarışmamız ise çok güzel. En yükseğe ilk ulaşan kazanır. İşte burada bir parkurumuz var, görüyor musunuz? Bu parkurda en yükseğe ulaşan ödülün sahibi olacak. Bakalım ilk baş kim çıkacak, göreceğiz. Şimdi şöyle bir durum var. Sırayla deneyeceğiz. Çünkü herkes birden çıkmaya çalışırsa kargaşa oluşur. O yüzden sırayla deneyeceğiz. İlk kim başlamak ister?
Sunucu Bey, ben istiyorum lütfen. Ben çıkayım lütfen Sunucu Bey.
Tamamdır. İlk baş Zengin başlıyor. Seyirciler, sizce Zengin kaçıncı kata kadar çıkabilecek? Burası birinci kat. Burası ikinci kat. Burası üçüncü kat. Ve burası da dördüncü ve son kat. Bence Zengin son kata ulaşır.
Bence Zengin ulaşamayacak son kata.
Bence Zengin ikinci kata ulaşacak.
Sünger Bob bildi. Son kata ulaşacağım, göreceksiniz. Haydi bakalım, gidiyoruz. Şimdi hemen başlayalım. Parkur bayağı bir zorlaşıyor herhalde.
Evet Zengin. Parkur her geçen katta zorlaşıyor. İlk kat kolay. Elmas kısım biraz daha zor. Zümrüt kısım daha zor. Ve ruby kısım, yani kırmızı kısım ise en zor olanı.
Tamam Sunucu Bey. Burası en zor. Burası ondan biraz daha kolay. Burası daha kolay. Burası da en kolay. Her neyse, en kolay kısımdan başlıyoruz. Haydi bakalım. İşte. Evet ya, burası bayağı bir kolaymış. Burayı takır takır geçerim ben. Oley oley, en üste ulaşacağım ve ödülün sahibi olacağım. Acaba ödül ne? Dur şuradan sunucuya sorayım. Sunucu Bey, ödül ne?
Zengin, sen yukarı ulaş da ödülü görürsün zaten.
Tamam tamam, hemen gidiyorum. Çok kolay ya bu. Diğerleri de böyleyse var ya, kesin ben en sona kadar ulaşırım. Ama buradan aşağı düşersem var ya çok kötü olur ya. Neyse, şimdi elmas alana geldik. Tamamdır. Buradan da tırmanalım. Daha sonra Zümrüt'te ve en sonunda Ruby. Bence geçeceğim ya. Bakalım burası nasılmış. Evet, burası diğerinden bir tık daha zor. Aynen, dikkatli olmam lazım. Şuraya da zıplayalım. Çok güzel. Şimdi şuraya zıplayacağız. Hop. Evet, çok güzel. Burası da kolay ya, o kadar zor değil. Evet. Takır takır geçiyorum. Zümrüt alan acaba nasıl? Olamaz. Olamaz. Az kalsın düşecektim ya. Of, çok korktum. Her neyse. Son anda tutundum. Evet. Tamamdır. Hemen geri çıkmaya çalışayım. İşte burada düşmüştüm. Daha dikkatli olmam lazım. Tamamdır. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel ilerliyorum. Sona ulaşmak üzereyim. Çok az blok kaldı. Şuraya da zıpla. Şuraya da zıpla. Ve son blok artık, haydi. İşte bu kadar. Tamamdır, çıktım. Sunucu Bey, bakın neredeyim. Elmas alanı da geçtim. Evet, şimdi sıra Zümrüt'te. Haydi bakalım, şurayı da geçelim. Hop. Çok güzel. Olamaz.
<laughs>
Zengin abi nasıl düştün ya?
Ya ayağım kaydı ya. Of, popom çok acıdı.
Her neyse. Sunucu Bey ben deneyebilir miyim?
Tamamdır. En sonunda Nob Bebek dener.
Tamam Sunucu Bey. Ya fakir lütfen ben gideyim. Tamam ya tamam. Haydi sen dene, en sonunda ben denerim. Ama bunu yanımda getirdim. Ne olur ne olmaz. O ne be, paraşüt mü? Evet aynen öyle. Yüksekten düşersen paraşütü açacağım.
İyi düşündün iyi. Tamam. Haydi başla Nob Bebek.
Tamamdır, hemen başlıyorum. Seyirciler göreceksiniz bak. Ben kazanacağım. Haydi bakalım. Paraşüt elimde kalsın da ne olur ne olmaz. Düşersem falan direkt açarım. En azından bir tarafım acımaz ya da kırılmaz. Şuna baksana, zengin poposunun üstüne düştü. Her neyse. Ben düşmeyeceğim, ben düşmeyeceğim. En fazla paraşütü açarım, yavaşça yere inerim. Aynen öyle. En mantıklısı bu. Burası bayağı kolaymış ya. Evet evet. Burasını takır takır geçiyorum. Tamamdır. Zengin burasını da geçti. Ben de geçerim burasını ya. Ne var? Hop. Şimdi burada sıra. İşte bu. Çok güzel gidiyorum. Çok güzel. Şurayı da geçtikten sonra zenginin takıldığı zümrüt bölgeye geleceğim. Bakalım zümrütü geçebilecek miyim ya? Zümrüt herhalde bayağı bir zor. Zengin orada aşağı düştü. Geçerim ya, ne var? Her neyse. Arkadaşlar sizce geçebilecek miyim? İşte buradan buraya zıplayabilirim ya. Zengin neden bunu düşünmedi? Şuraya zıpla, tamamdır. Mantıklı bir hareket yaptım. Her neyse. Şimdi zenginin düştüğü alana geldik. Dikkatli olmam lazım. İşte bu, tamamdır. Şuraya zıplayacağım şimdi. Olamaz. Olamaz, olamaz. Oh be. Paraşütü açtım son anda. Zümrüt bölge çok zor ya. Nasıl geçeceğiz orasını? Her neyse. Sunucu bey ben de geçemedim ya. Paraşütü açtım. Öf ya, öf ya, çok zormuş. Her neyse paraşütü kapatayım artık. İşte sunucu bey geldim.
Nob Bebek sen de geçemedin, şansına küs.
Evet sunucu bey çok zor ya. Zümrüt alan gerçekten çok büyük ve çok zor. Her neyse sıra bende. Nob bebek paraşütünü ödünç verebilir misin? Tabi tabi al. Sağ ol Nob bebek. Ben de düşmek istemiyorum çünkü. Şuna baksana, zengin yerden kalkamıyor.
Fakir ya çok acıyor kardeşim, sakın düşme.
Tamam abi tamam, merak etme. Hepinizi geçeceğim, hepinizi. İkisi de zümrüt bölgede aşağı düştü. Arkadaşlar sizce geçebilecek miyim? Yorumlarda yazın bakalım. Bence geçeceğim ya. Benim parkur yeteneklerim çok iyi. Şuna baksana. Hepsinden daha hızlı tırmanıyorum. İşte. Çok kolay buralar. Çok basit. Şuradan hemen hızlı hızlı çıkalım. Buradan buraya atlayacağım. Evet. Buraya da hızlı hızlı tırmanalım. Rekora gidiyorum ya. Resmen diğerlerine fark bindirdim. Şuna baksanız arkadaşlar. Ne kadar hızlı çıkıyorum. Öyle değil mi? Evet evet. Şurayı da hemen hızlıca geçelim. Şuraya zıpla. Buradan buraya. Buradan da şuraya zıplayacağım. Aynen Nob bebek öyle yaptı. Tamamdır. Sıra zümrüt bölgede. Buraya da geçersem var ya.
Birinci olacağım ve ödülün sahibi olacağım. Her neyse. Şimdi şuraya zıplamam lazım. Hop! İşte bu kadar. Çok kolay ya burası da. Burayı da geçerim ben. Her türlü geçerim. Evet. Zümrüt bölgeyi de bitirmek üzereyim arkadaşlar. İşte bu, geçtim. Tamamdır. Şimdi sona ulaşmak üzereyim. Buradan şuraya ve son kısım artık. Haydi fakir, bunu başarabilirsin. İşte bu, geçtim. Tamamdır. Şimdi buradan buraya zıplayacağım. İşte bu, tamamdır. Ruby bölgeye geldim. Kırmızı bölge. Bakalım burayı geçebilecek miyim? Burada merdiven var. Tamamdır, şu merdivene zıplamam lazım. Tamamdır. Merdivene çıktım. Burası daha kolaymış ya. Evet, burası çok basit. Arkadaşlar sona ulaşmak üzereyim. Şuna baksanıza. Yüksekliğime bakın. Her neyse, şuradan da merdivene zıplayayım. Tamamdır. Buradan da zıpladım. Ve buradan tekrardan bloklara. Evet, çok az kaldı. Tırmanmak üzereyim. Bakalım ödül neymiş. Her neyse, şuradan da zıpla. Zıplama alanları birazcık zor ama genel olarak çok kolaydı ya parkur. Çok kolay geçtim. Zengin ve Nob bebek nasıl geçemedi burasını? İşte bu kadar. Tırmandım. Ve son bölge. Buradan da oraya zıplarsam sandıkta ödülüm var. Sunucu Bey, alıyorum ödülü.
Fakir haydi son bölge artık.
Tamam Sunucu Bey. Şimdi zıplayacağım. Haydi bakalım 1, 2, 3, hop. İşte bu kadar. Geçtim. Parkuru tamamladım. Bakalım ödül neymiş? Sandığı açıyorum. Ha? Bu da ne? Bir kardan adam mı? Ulan bu ne be? Ya ben kardan adamı ne yapacağım ya? Öf ya. Bu nasıl bir şey? Böyle ödül mü olur ya? Öf öf. Her neyse, belki hareket falan ediyordur bu. Güzel olabilir. Sunucu Bey'e sorayım bakayım. Şimdi aşağı atlıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Buradan aşağı atlayacağım ve paraşüt açacağım. Atlıyorum. Olamaz. Hayır. Son anda açtım paraşütü. <laughs> Zengin, Nob bebek ne oldu? Parkuru tamamladım, gördünüz mü?
Fakir, tebrik ederim dostum. Gerçekten çok iyiydin.
Sağ ol Patrick, sağ ol. Sunucu Bey, ya bu kardan adam ne işime yarayacak benim?
Fakir, bu kardan adamın gizli bir sırrı var. Ama bu sırrı sana söyleyemem. Kendin çözmeye çalış.
Gerçekten mi? Ne yani? Şimdi bu kardan adam sihirli güçlere mi sahip?
Bilmiyorum fakir, söyleyemem dedim sana. Kendin çözmeye çalış.
Tamamdır. Acaba bu kardan adamın sırrı ne ya? Arkadaşlar ne olabilir sizce? Bilmiyorum, bilmiyorum. Çok garip bir ödül. Ben sanıyordum ki böyle güzel bir araba çıkar ya da bir sürü elmas çıkar. Ama resmen sandığın içinden kardan adam çıktı.
Her neyse, bu bölümün kazananı da ben oldum.
Evet fakir, tebrik ederim. Yine sen kazandın. Parkur konusunda çok yeteneklisin.
Sağ ol sunucu bey, sağ olun. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu bölümün kazananı da ben oldum. Sizce bu kardan adam ne işe yarıyor? Yakında görürüz. Bu kardan adamın sırrını çözmeye çalışacağım. Şöyle yere koyalım bakalım birazcık. İşte gördünüz mü? Sizce bu kardan adam ne işe yarıyor olabilir? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.